Arkadaşlar merhaba. Hızsabitleyici.com olarak Mitsubishi L200 dizel otomatik araca universal hız sabitleyici ve sürüş modları uyguladık. Şimdi yakından inceleyelim. Yine cruise kontrol kolumuz Peugeot'un ve Citroen'in cruise kontrol kolu. Buradan hız sabitleme, hız arttırma, hız azaltma, hafızadan geri çağırma, iptal etme ya da spor, konfor, eko gibi sürüş modlarını değiştirebiliyoruz. Şurada arka tarafta yanan bir cruise kontrol ledimiz var. Hızımız sabitlendiğinde oradaki yeşil ledimiz sürekli yanar. Frene bastığımızda iptal olur. Aracımız otomatik vites. Eğer debriyajlı yani manuel sistem olmuş olsaydı debriyaja da bastığımızda devre dışı kalacaktı. Yine dediğim gibi buradan hız arttırma, azaltma, iptal etme, sürüş modlarını değiştirme ve hafızadan geri çağırma fonksiyonları çalışmaktadır. Aracımız bu. Keyifli sürüşler dileriz.